Tivibuspor ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Beşiktaş'ın altyapısından yetişen Emirhan İlkhan'ın yeni adresi Torino oldu. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi kulübün gündemi ve transfer çalışmaları ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Beşiktaş'ın antrenmanında basın mensuplarıyla bir araya gelen sportif direktör Ceyhun Kazancı transfer çalışmaları ile ilgili açıklama yaptı. Beşiktaş pazar günü oynanacak olan Alanyaspor mücadelesinin hazırlıklarına başlarken antrenman sahasında kurulan dev ekran dikkat çekti. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi 3. eleme turu rövanşında Slovaçya'ya konuk oluyor. Arjantin ekibi Estudiantes Fenerbahçe'den ayrılan eski futbolcusu Jose Sosa'yı kadrosuna kattı. Kulüpten yapılan resmi açıklamada 37 yaşındaki Arjantinli futbolcuyla 2024 yılına kadar sözleşme imzalandığı belirtildi. Profesyonel kariyerine Estudiantes'te başlayan Sosa, Bayern Münih, Napoli, Atletico Madrid, Metalist Kharkiv, Milan, Beşiktaş, Trabzonspor ve Fenerbahçe formaları giydi. Geçen sezon Fenerbahçe'de 27 maça çıkan tecrübeli orta saha oyuncusu 2'de asist yapmıştı. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, El İttifak'a transfer olan Berat Özdemir hakkında konuştu. Trabzonsporlu oyuncu Siopis antrenmandan önce basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Hollanda ekibi Ajax Trabzonspor'un 19 yaşındaki genç stoperi Ahmetcan Kaplan'ı kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Bordo Mavili takımla bir Süper Lig, 2 Süper Kupa şampiyonluğu yaşayan Ahmetcan için Ajax 10 milyon euro bonservis bedeli ve sonraki satıştan da %15 pay ödeyecek. 19 yaşındaki futbolcunun Hollanda'ya giderek sağlık kontrollerinden geçtikten sonra Amsterdam ekibiyle 5 yıllık bir sözleşme imzalaması bekleniyor. Geçen sezon Bordo Mavili formayla 18 maça çıkan Ahmetcan Kaplan performansıyla beğeni toplamıştı. Galatasaray Kulübü Evander ısrarından vazgeçiyor.